Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Iron Punch diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Şu anda oyunu öğretiyor. Neler var neler yok diye. Evet. Onu biliyorum. Onu biliyorum. Evet. Abi ben G T A beşleri hep bilirim yani. Ben G T A beşleri bilirim. Lan tamam lan. Hayır lan, buna binmeyek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane koyuyor. Tamam. Alalım arabayı. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bunun sesi çok çıktığı için ben bunu oynamayacağım. Şöyle. Şöyle gidelim. Allah. Bakın arkadaşlar, normalde burada askeri bölge vardı ama şimdi yok. Evet. Real Gangster Town'un arkadaşlar bu şehri arkadaşlar. Ama sadece askeri bölge yok. Şöyle dönelim.
Şöyle gidelim. Dön dönelim. Ne güzel döndüm be. Hastane de bu şekilde arkadaşlar. Aslında hastaneyi beğendim yani. Kaç katlıymış bu? Bilmiyorum. Bu da beş katlı falandır. Aa bakın. Bunlar bizim orada da var arkadaşlar. Bir tanesi açılmış nedense. Ana! Arkadaşlar burada biri kaza yapmış. Biri burada arkadaşlar kaza yapmış. Parası düşmüş. O nasıl kaza yaptım ben? Alayım o zaman. Şöyle gidelim. Oo, kaldırmalar falan. Evet, bu bir Real Gangster Town'da arkadaşlar. Burası akıyordu ama şimdi akmıyor. Bakın. Bu şekilde işte. Burada seksen bir dolarım olmuş. Neyse biz gidelim de birazcık dinci olak. Şu polis değildir inşallah. Acaba bunu mu vursam bunu mu vursam bilmiyorum ki. Allah! Ana karıştı ya. Keşke o mavili adamı öldürseydim. Param da gitti zaten.
Aa, polis var. Diğerini öldürsem kesin bu polis öldürecek. Burada bir bayan var. Burada da bir bayan var. Bunlar erkekmiş. Lan beni öldürdün o zaman ambulansa getirmiş. Beni Allah'tan ya hastaneye getirmiş ya. Lan çok mu hızlı gidiyorlar? Ben gelince yavaşlıyor. Şşş, sen ne artistlik yapıyorsun lan? Sen ne artistlik yapıyorsun oğlum? Sen ne artistlik yapıyorsun? Oha bayağı arkadaşlar kişi bana sıktı ya. Şöyle falan gidelim. Şöyle gidelim bakalım neler. Arkadaşlar burada eskiden neler vardı söyleyeyim mi? Burada e, bir tane araba geliyordu. Sonra bir tane kadın geliyordu ve bir tane de erkek geliyordu. Yani buraya deniz deniz seyretmeye. Ama artık gelmiyor. Oyunun yapımcısı bunu kaldırmış. Ve bakın deniz de derin yani. Şöyle. Tamam, kapattık. Böyle gidelim. Allah çarpmaya bak. Neyse bu yeşillikte videomuzun sonuna geliriz. Yani bura güzel yer. Bunu polis zannettim lan, değilmiş.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm bir şekilde açmayı unutmayın. Arkadaşlar üstüne de üstüne de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.